İmam Hüseyin Aleyhisselam Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu dini yok olmaktan kurtardı. Beni Ümeyye İslam'ı tamamen ortadan kaldırmak istiyorlardı. Kökten ortadan kaldırmak istiyorlardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam bu İslam'ı ihya etti, yeniden diriltti. Ve bunun için Peygamberimiz buyuruyor ki ve ene min Hüseyin, ve ben Hüseyin'denim. Yani Hüseyin benim getirmiş olduğum dini ayakta tutacak ve yaşatacaktır. Aşura'yı bu açıdan İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamını devamlı zinde tutmalıyız, canlı tutmalıyız ki İslam dini devamlı bu tehlikelerden korunabilsin. Ve bunu her sene tekrar etmemizin, her sene yaşatmamızın sebebi bu tehlikenin henüz geçmemiş olmasıdır. Bir hadisi şerifte var, bu Ehl-i Beyt kaynağında gelmiştir. Kıyamet günün olduğunda Hazreti Fatıma Zehra salamu aleyha İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o mübarek kesik başıyla mahşer sahnesine gelecek. Allah-u Teala gazap edecek. Hazreti Fatıma Zehra salamu aleyha arz edecek. Ey Allah'ım, ben Hüseyin'imin katillerinin intikamını istiyorum. Allah-u Teala emredecek meleklerine Yezid ve Yezid'in taraftarlarını alın ve cehenneme atın. Onlardan bazılarını cehenneme atarken itiraz edecekler. Diyecekler ki biz Kerbela olayında yoktuk. Biz Hicri 61 yılında yaşamadık. Biz ondan 1000 yıl sonra yaşayan insanlarız. Allah-u Teala buyuracak evet siz o zaman yaşamadınız ama siz de Yezid'in yaptığına razı oldunuz.